Orge Enerji'nin ilk çeyrek sonuçları hakkında o başlığı belki siz de gördünüz, hani kârda yüzde otuz sekizlik bir düşüş. Ama bir saniye, ya bu işin aslı farklıysa? Belki de bu sadece bir e, muhasebe standardının getirdiği bir finansal illüzyon.
Olabilir.
Gelin şimdi kamuya açık raporlar ve analiz sunumları üzerinden Orge'nin bu ilk çeyrek performansını, özellikle de şu kar meselesini biraz daha şey yakından inceleyelim.
Evet, evet.
Ama baştan söyleyelim, burada konuştuklarımız kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil.
Aynen öyle çünkü burada kilit nokta enflasyon muhasebesi. Yani T M S yirmi dokuz standardı.
Hı hı.
Bu standart devreye girince özellikle de enflasyonun yüksek olduğu zamanlarda finansal tabloları okumak biraz daha e, dikkat istiyor. Yani ilk gördüğünüz rakam hikayenin tamamını anlatmıyor olabilir.
Anladım. Yani bu T M S yirmi dokuz dediğimiz şey geçmişle bugünü direkt kıyaslamayı biraz zorlaştırıyor, öyle mi? Şey gibi mi, hani eski filmlerin gişe hasılatını bugünün parasıyla direkt karşılaştıramazsınız ya, bir ayarlama gerekir. Onun gibi mi?
Çok güzel bir benzetme, tam olarak öyle. T M S yirmi dokuz özellikle parasal olmayan kalemleri, varlıkları, yükümlülükleri bugünün parasına taşıyor, düzeltiyor.
Tamam.
Bu da tabii özellikle bir önceki yılın aynı çeyreğiyle kıyas yaparken kar ya da zarar rakamlarında e, ciddi farklar yaratabiliyor. Mesela iş yatırım raporunda görünen o seksen altı virgül dört milyon T L'lik net kar var ya, analist sunumunda da belirtiliyor, iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört finansallarında da T M S yirmi dokuz uygulanmış ama etkinin derecesi farklı olabilir.
Evet.
İşte bu yüzden o yüzde otuz sekizlik düşüş başlığı aslında şirketin operasyonları kötüledi demek olmayabilir. Belki de sadece muhasebesel bir etki.
Anlıyorum. Yani manşetin öcesine bakmak lazım diyorsunuz. Peki tamam, muhasebeyi bir kenara koyarsak şirketin asıl işleri yani operasyonel tarafı nasıl gidiyor? Orada bir yavaşlama var mı yoksa işler yolunda mı? Çünkü analiz sunumunda rekor seviyede bir birikmiş iş yükünden bahsediliyordu.
İşte orası ilginç. T M S yirmi dokuzun gösterdiğiyle sahadaki durum arasında bir e, tezatlık var gibi. Şirketin iki bin yirmi dört sonunda elinde birikmiş iş yükü, yani backlog dediğimiz şey, iki virgül seksen altı milyar T L seviyesindeydi.
Oo, iyi rakam.
Oldukça iyi. Bu önümüzdeki dönemlerde şirketin faturalandıracağı, yani gelir yazacağı işlerin büyüklüğünü gösteriyor ve bayağı sağlam duruyor.
Üstelik yeni işler de devam ediyor anladığım kadarıyla. İşte iki bin yirmi dört sonunda alınan o metro projesi, Ümraniye Ataşehir Göztepe.
Evet, TANAP projesi var, U P S sistemi.
İstanbul Havalimanı'ndaki M R O hangarı, işi, bunlar büyük projeler. Sonra iki bin yirmi beş başında da Bodrum Hillside Otel, İzmir Amerikan Hastanesi gibi yerlerde Ya yeni anlaşmalar ya da fiyat farkları alınmış. Bunlar da o backlog'u destekliyordur herhalde.
Kesinlikle, kesinlikle. Bir de şeye bakalım, finansal yapıya. Şirketin ilk çeyrek sonu itibarıyla kasasında borçlarından çok daha fazla nakdi var. Tam yüz otuz yedi milyon T L net nakit pozisyonu.
Vay yanına.
Yani finansal olarak eli bayağı rahat. Üstüne bir de yüz elli sekiz milyon T L net yabancı para pozisyonu artıda.
Bu da iyiymiş. Kur riskine karşı koruma yani.
Aynen, kur riskine karşı bir tampon, hatta backlog'un önemli bir kısmının da döviz bazlı olması bu korumayı daha da güçlendiriyor. Şimdi bu finansal tabloya bakınca o kârdaki düşüş algısı biraz şey havada kalıyor sanki.
Evet, tablo pek öyle demiyor gibi. Peki gelecek için ne düşünüyorlar? Sadece bu aldıkları taahhüt işlerini mi yapacaklar yoksa yeni alanlara, yeni maceralara atılma gibi bir niyet var mı? Analist sunumunda raylı sistemler ve elektrikli araç şarj istasyonlarından bahsedilmişti.
Evet, bu iki alan stratejik olarak öne çıkıyor gibi. Raylı sistemler zaten e, backlog'da önemli bir paya sahip, metro projeleri falan.
Hı hı. Hı hı.
Elektrikli araç şarj istasyonları konusu ise tamamen yeni bir büyüme hikayesi yaratma potansiyeli taşıyor. İşte otuz kilovattan dört yüz seksen kilovata kadar D C yani hızlı şarj, bir de on bir yirmi iki kilowatt A C şarj istasyonları için tasarım, donanım, yazılım falan bunları geliştirdiklerini söylüyorlar.
Hı hı. Ne zaman peki?
Hedefleri iki bin yirmi beşin ikinci çeyreğinde satışa hazır olmakmış, yani çok yakında.
Hmm, bu da geleceğe dönük ilginç bir adım olabilir. Kulağa heyecan verici geliyor gerçekten ama e, madalyonun öbür yüzü de var. Riskler. Şirket kendi sunumunda bile diyor ki iki bin yirmi beş beklentilerimiz için ekonomik ve jeopolitik risklerin minimize olması lazım. Bu biraz fazla iyimser bir beklenti değil mi? Hani her şey yolunda giderse gibi.
E tabi bu önemli bir nokta, göz ardı etmemek lazım. Özellikle bu tarz büyük altyapı projelerine dayalı iş modelleri, genel ekonomik durumdan, yatırım ortamından çok etkileniyor.
Doğru.
Faiz oranları ne olacak, kamu harcamaları nasıl seyredecek, dünyada jeopolitik gerginlikler. Bunların hepsi birer risk faktörü. Şirketin bunu belirtmesi de zaten bu risklerin farkında olduğunu gösteriyor aslında.
O zaman şöyle bir toparlayalım isterseniz. ORGE'nin ilk çeyrek sonuçlarına bakarken o manşetteki kar düşüşüne hemen atlamamak lazım. Mutlaka T M yirmi dokuz filtresini akılda tutmak gerekiyor.
Kesinlikle.
Bir tarafta bu muhasebe standardının yarattığı bir resim var. Diğer taraftaysa şirketin güçlü birikmiş işleri, yeni projeleri, sağlam nakit durumu ve E V şarj gibi gelecek planları.
Aynen.
Ama tabii bir de genel ekonomik belirsizlikler ve bu büyük projelere olan bağımlılık gibi riskler de masada duruyor.
Çok doğru özetlediniz. İşte finansal okuryazarlık dediğimiz şey tam da bu noktada önemli hale geliyor. Rakamların ne anlattığını, hangi koşullarda, hangi standartlara göre oluştuğunu anlamak şart.
Evet.
Size de şöyle bir düşünce egzersizi bırakalım o zaman. Acaba Borsa İstanbul'da işlem gören başka hangi şirketlerin finansal tablolarında bu enflasyon muhasebesi, yani T M S yirmi dokuz uygulaması nedeniyle benzer hani illüzyon diyebileceğimiz ya da ilk bakışta yanıltıcı olabilecek durumlar ortaya çıkıyor olabilir? Biraz buna kafa yormak, piyasayı daha iyi anlamanıza yardımcı olabilir.
Üzerine düşünülecek güzel bir soru gerçekten. Tekrar hatırlatalım, bu derinlemesine incelemede paylaştığımız bilgiler ve görüşler yatırım tavsiyesi niteliği taşımaz.